Şimdi geldim ve ellerimi koyuyorum şöyle. Yine elimi koyuyorum. Biraz dinlensin. Ondan sonra arkadaşlar değiştireceğim. Saatim de gözüküyor. Bu saat arkadaşlar benim için çok değerli. <laughs> Şu an ekranda gözüküyor mu bilmiyorum. Belki gözüküyordur. Şu an pili yok ama ben böyle takmasını daha çok seviyorum. Yine nasıl olsa zaten yine pili bitiyor yani. Kaç tane saatim var arkadaşlar. Hepsini aldım. Pili bitince hepsine pil taktırdım. Ama çok bir şey değişmedi. Yani belli bir süre sonra hepsinin pili bitiyor. O yüzden ben de en son pil taktırmadım. Taktırsam çünkü yine bitecek. Bir şey değişmeyecek. Ama bu saatin benim için yeri çok önemli. Şöyle ellerimi arkadaşlar şöyle şöyle ovalıyorum aslında bir yandan tırnaklarımı da temizlemesi için. Çünkü dışarıda bütün mikropları toplayan elimizden çok, yani parmaklarımızdan çok tırnaklarımız arkadaşlar. O yüzden gerçekten ellerinizi yıkarken özellikle tırnaklarınızı avucunuzun içinde köpürte köpürte yıkayın. Mikroplardan arınsın, bakterilerden arınsın orada. Çünkü gerçekten çok şeye dokunuyoruz ve hiç fark etmeden bütün hepsini çekiyoruz aslında. O yüzden bu tarz şeylerde arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an mesela su ne kadar berrak görünse de içerisinde illaki küçük küçük siyah şeyler olacak. Yani ya da siyahtan kastım küçük şeyler, tortular, artıklar çıkacaktır tırnaklarımdan. Evet arkadaşlar, biz de kolay bakım, en düşük maliyetli bakım <laughs> nasıl olur onu gerçekleştiriyoruz. Ben böyle şeyleri daha çok seviyorum. Mesela birinin tırnaklarına uğraşmasındansa kendim yapmayı daha çok seviyorum. Ama mesela kendi saçlarımı kendim yapmaktansa birisinin saçımı yapmasını daha çok seviyorum. Bazı konularda da böyleyim. Sonra makyaj yapılmasını çok seviyorum. Yani ama tırnak konusunda dışarıdan böyle insanların yapmasını çok sevmiyorum. Bana şey gelmiyor, hoş gelmiyor açıkçası. Öyle şeyler. Şu an gayet biraz dinlendi. Birkaç dakika daha tutup ondan sonra oje videosu olarak başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet, bence gayet güzel oldu arkadaşlar burada. Şöyle şu şekilde bakın siz de. Gayet net, hoş. Temiz bir ele döndük arkadaşlar. Mikroplardan daha arınmış şekilde. Şimdi haydi gelin hep beraber diğer videomuza geçelim.